Ben Kemal geliyorum. Ancak yaşanan tüm olumsuzluklara rağmen umutsuz olmak için hiçbir neden yoktur. Çünkü bizler uçurumun kenarındaki yıkık bir ülkeden modern bir cumhuriyet yaratan Mustafa Kemal'in çocuklarıyız. Cumhuriyetimizi kalıcı bir biçimde demokrasiyle taçlandıracağız. Ben Kemal geliyorum.
Arkadaşlar, a, telefon çalıyor. Yeni bir seriye de hoş geldiniz. Şu telefona bir bakalım. Alo Kemal dedi. Arayıp demokrasi çiftliğin ne durumda öğrenmek istedim. Çok güzel. Kendimi evimde gibi hissediyorum. İyi iyi. Mahsul ve mal üretiyorum. Pek de iyi değil. Sırrını biliyorum Lewis. <laughs> Ne dedin? Sanırım hat kesildi. Hiçbir şey da- duyamıyorum. İyi o zaman kapatayım ben, güle güle. Ya böyle altına sıçarsın Lewis. <laughs> Çok iyi ya. Buradan Sözcü T V'ye bakalım ne var ne yok. Yarın yarın hava rüzgarlı. Sosyal kredisi var. Bir bakalım ne öğreneceğiz. Böğürtlen kobları öğrendik. Güzel. Şöyle şeylerimize bir bakalım. Kabaklarımıza bir gün kalmış. Güzel. Bunlarda da bir gün, bir gün, bir gün. Şu şeylerimizi toplayalım. Elmalarımızı toplayalım abi. Narlarımızı toplayalım. Hatta bunlardan reçel meçel yaparız ya. Bakayım. Aynen. Koy şu kavanozu. Yeme canım, dur. Nice. Tamamdır. Şöyle şeylerimize bakalım. Ekrem Ekrem İmaro.
Ekrem İmaro.
Ekrem İmaro iki. Tamam. İmaro. Yumurtaları toplayalım abi. Samanlarımız full galiba. Onda bir sıkıntı yok. Şunları, sütlerimizi alalım. Ha, yosun çorbası. Pardon. Kova.
Oğlum Smart Tool'u kapatacağım galiba ben ya. Akıllı nesne çevirimi. Otomatik geçiyor ya. Sinir olmaya başladım ben burada. Bak. Ne yapıyorsun oğlum sen? Oha lan bu da kaç tane mantar buldu? İnek şeye geçti. <laughs> Sarı kız yünü. Oğlum şunu al. Ha? Çantam doldu. Tamam bunlar burada kalsın. Bir dakika bende niye soba var lan? Koy abi sobayı şuraya. İşin çalışır. Şimdi aç bakayım Caniko bunları. Satılacak ne var burada? Şu peyniri sat. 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 Al sat. Şu yumurtaları koy şuraya. Heh, koy bakayım şunu. Tamamdır. Sütleri yapacağım. Şu mektupları okuyalım. Kemal dedi, sağlıklı beslenmeyi unutma. Yoksa çalışmak için yeterli enerjiyi bulamazsın. En sevdiğim tariflerden birini sana paket yaptım. Olgun domates kullandığından emin ol. Emin ol. Parmesanlı patlıcan yap yapmayı öğrendim galiba. Bir tane daha. Şey, birkaç tarif biliyorum. Sana bir tanesini göndereyim dedim. Belki daha fazla cevher çıkarmanı falan sağlayabilir. Sağlıcakla kal. Fasulye yanisi Dallama Klinik'ten bize tarif. Tarif yurt dışından almıştım. Yemeğin tadını çıkar. Hoş kalaş, karşılandığımı hissettiğim için teşekkürler. Ne demek? Sen adamsın. Ben seni seviyorum. Süper ürün. Evde öylece duran bir tarifi sana verebileceğimi düşündüm. Yakmamaya çalış. Baharatlı yılan bul. Eyvallah George. Sevgili Kemal dedi. Bahçede aldığın taze sebzelerle yemek yapmaktan daha tatmin edici bir şey yok. Sana yardımcı olmak için bir tarifi paketleyip yolladım. Sevgiyle gel Caroline. Tamam. Çalışmamla ilgilendiği için teşekkürler, teşekkür etmek istedim. İşte en sevdiğim yemeğin tarifi. Güz armağanı. Sevgili Kemal dede, büyük annemin yadigar olan eski bir tarifi paylaşıyorum. Tadını çıkar Robin. Kabak çorbası. Tarif üstüne tarif alıyorum yine ha. Kemal dede nasılsın? Pakette favori olarak bir yemeklerimden birini nasıl yapacağına dair talimatlar yer alıyor. Linus. Eyvallah Linus. Balık taco. Nice. Severim. Balığın her, şey, her şeyini severim abi. Sevgili komşum. Hayvanlarla ilgilendiğinden zamanlarda, ilgilenmediğin zamanlarda mutfağımda bir şeyler denemekten hoşlanıyorum. Arkadaş olduğumuz için bazı tariflerimi seninle paylaşmak düşüncesindeyim. Umarım beğenirsin. Morning. Tamam.
Kemal dede, dükkanın arka tarafında odayı açtım. Fırsat bulduğumda uğra, sana göstermek istediğim şey var. Aha. Aha. Veli sonunda arka odayı açtı. Dur bakalım ne var. Çok merak ettim. Şunu var. Sevgili Kemal dede, arka bahçemden fazla. Tamam neyse. Şimdi e, hedeflerimden bir tanesi şeydi arkadaşlar. Neydi o ya? Bir tane goblin vardı. Ona boşluk mayonezi bulmam gerekiyor. Sağ olsun Furkan arkadaşım yazdı bana şeyde. Yorumlarda ne yapacağım diye. Sağ olsun. Şimdi gideceğim, onu yapacağım. Lan Tayyip. Hadi bakalım gidelim abi. Dur ama önce Düldül'ü alayım ben. Gel bakalım Düldül. Cowboy Kemal lan.
Sakın gülen yüzünüzü kaybetmeyin. Sakın, sakın yüreğinizdeki umudu kaybetmeyin. Umut burada, umut burada, umut burada, umut burada.
Evet. Bakalım ne var ne yok. Hop. Işınlanma power. Şimdi. Şuradan bakalım. Oğlum bak niye böyle yapıyor bu? Yok ben şu modu kapatacağım abi. Vallahi kapatacağım. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Şu modu kapattım. Şuradan e, boşluk mayonezi tutmaya çalışalım bakalım. Ne olacak? Dal geldi. Hadi oğlum bir mayonez ver bana. Çöp geldi. Yok mu mayonezim be? Mayonez yok mu bir tane be? Şey geldi. Yeşil suyu sonu. Max attım hadi. Yok yine geldi. Allah Allah gelmiyor mu acaba ya? Yanlış mı aldım ben acaba? Yok. Gelecek dur. Uzun sürecek belli. Ben size şunu keseyim de öyle yapayım o zaman. Evet arkadaşlar, boşluk mayonezini e, şeyden tuttum. Yanmış saç gibi kokan kalın siyah bir lapa. Boşluk mayonezi. Ve bunu denizden tuttum. Biraz zor. Yani bayağı uğraştım ya. Bayağı <laughs> sürdü yani. Bakalım ne diyecek? Allah Allah. Üstüne mi tıklayacağım acaba? Kokla ha, üstüne tıklayacakmış. Koklar koklar. Bu koku. Dayanamıyorum. Ver şunu bana. Teşekkürler. Aha. Aa. Aa. Eve gireceğim ha. Ne?
Karanlık bencillik mabedi. Mabedi. Heykelcilik sana bakıyor. Bunlar karanlık mabedi ha. Karanlık gece korkuları mabedi. Eski büyücü mührünün koruması etkinleştirecek bir ve canavarlar gece geceleri çiftliğine girebilecek. Bir gizem düşürerek bağışlansın mı? Dur bakayım. Diğeri ne? Allah Allah. Bunu aktif edemiyor. Sadece bu mu var? Kemik muhtemelen bakterilerle kaplı. Kemiğe dokunmaya karar verdin. Aha. Aha, büyücü ait büyülü mürekkep bulundu. Ona geri verilirse iyi olur. Tamam. Dur bakayım. Oha, o ne lan? Kolunu oraya sokmak muhtemelen iyi sonuçlanmaz. Aman aman. Şu ne lan? Kırsala lanet olsun. Taşra Cadısı'nın büyük kitabı. Wow. Oturabiliyorum. Kazan var bir tane. Sadece bunu aktifleştirebiliyorum ben. Eski büyücü mührünün koruması etkin, etkisizleştirilecek. Ve canavarlar gece çiftliğine girebilecek. Yani yok, şu an olmasın ya. Aynen, girmesin. Çiftliğe de canavara girmesin abi, o kadar da olmasın ya. Aha, ışınlandım. Aha. Büyücünün evindeyim lan. Bilinmeyen kökenlere sahip bir kap. Ben bu arada şu modu tekrar yükleyeceğim ya. Recolor modu. Baksana niye böyle bu? Hayır. Mürekkebimi buldum. Mükemmel. Şey. Acaba eski karımı da gördün mü? Hayır şey, peki ya evi? Sadece yalnız mı yaşıyor yoksa... Ya sen ne var ya? Aslında bana söyleme, bilmek istemiyorum. Sonuçta eski date. Her neyse, ödülünü merak ediyorsundur işte. Ödülün ne benim? Aha. Bu ne lan? Ne bu? Bir çağırma kitabı. Büyü potansiyeli yüksektir ama senin için basit tutacağım. Bu kitabı kullanarak sihirli yapıları doğrudan çiftliğine çağırabilirsin. Nice. İşte bak, bunu sevdim ben. Bence bunu yararlı bulacaksın. Tamam.
Tekrar teşekkür ederim. Ne demek? Ne demek büyücü? Oha saat gece mi lan yok ha? Evet bakalım neymiş o. Junimo barakası. Aha. Aa bunu yaparım lan. Junimolar senin için barakaların etrafındaki ekinleri hasat eder. Oo çok iyi. Bak ben bunu sevdim ha. Toprak dikilişi dağlar ışınlanmayı sağlar. İşte bu. Kaç ananı avradını satayım. beş yüz bin gold. Kumsal ışınlanmaya sağlar beş yüz bin gold. Çöl ışınlanmaya sağlar bin... Oha. Çöl niye bu kadar pahalı lan? Çiftliğinde çukur oluşması ve çitlerin e- eskimesini engeller. Vay. on bin gold. Harbiden yararlı şeyler varmış. İnşallah bir gün zengin olduğumuzda ben de bunları alacağım. Bir gün benim de böyle şeylerim olacak. Kız ebeği. Bak bu kız var ya kesinlikle büyücünün kızı. Hep burada takılıyor. Bence bu haliyle güzel. Tabii öyle dersin. Sizde var ya yemin ederim. Herkes tripli ya. Herkes bir hallerde. Anasını satayım. Benim atım nerede lan? <coughs> Güzel bir şey var mı sende? Retro katalog mu? Oha anasını satayım. yüz on bin gold. yüz on bin gold. Cık. Arkadaş. Şimdi biz hemen Billy'ye gidelim ama saat beş oldu ya. Billy kapattı. Aynen. beş oldu abi. Lan şey. Ne yapıyorsun? Yani bu ne oğlum ya? Keloğlan gibi. Şey, sen şey benzemiyor mu? Keloğlan'daki sivrisinek. Sanırım kilo alıyorum. Tabii öküz gibi yersen, yiyip içersen alırsın tabii. Kaç dakika olmuş? on dört dakika falan gösteriyor. Okey.
Ben Kemal geliyorum. Ancak yaşanan tüm olumsuzluklara rağmen umutsuz olmak için hiçbir neden yoktur. Çünkü bizler uçurumun kenarındaki yıkık bir ülkeden modern bir cumhuriyet yaratan Mustafa Kemal'in çocuklarıyız. Cumhuriyetimizi kalıcı bir biçimde demokrasiyle taçlandıracağız. Ben Kemal geliyorum.
Herkes şaşırmış bak. Herkes takılıyor. Nasıl yaptığını bilmiyorum Kemal dedi ama halk evi hiç bu kadar iyi görünmemişti. Pelikan kasabasında harika bir hizmette bulundum. Kasabadaki herkes minnettar. Teşekkür ederim demek için sana bu kasabanın en büyük onurunu sunmak istiyorum. Yıldız İşçi kahraman ödülü. Bunu hak ettin. Oba! Yıldız İşçi kahramanı ödülü. Ses homurdanır. Kim var orada? Satışları düştü. Bütün müşterilerim nereye gitti? Aa, Morris. Şu kim lan? Cowboy. Biraz şapkaymış ha. Ne? Müşterilerim burada. Bu iyi değil. Nasıl hissediyorsun? Bunu eski usulüyle halledelim. Ha? Bu iş bir şey ifade etmez. Sadece yetmiş beşlik bir yüz yetmiş beşlik bir indirim yapacağım ve müşterim yalvararak bana gelecek. Göreceksin. Hayır, bu kez olmaz Maurice. Sanırım bu mevzuyu temel olarak bitirmenin vakti geldi. Aa, öyle mi? Bunu nasıl yapmamızı öneriyorsun? Ha, İlkel. Benimle savaşmaktan korkuyorsan iş arkadaşlarından birini getir. Yoksa Jojo çalışanlara bu kadar korkak mı? Kırarım o kolunu. Bana istediğin kadar hakaret edebilirsin ama sakın Jojo'nun iyi ismini kirletmeye cüret etme. Pierre! Ha, iyiymiş. Taze ürün seçimimizden bile daha zayıfsın. Attığın yumruklar da Jojo gibi. Miktar kaliteden üstündür. Tutun onu. Uf, Pierre'ye bak, geçirdi. <laughs> Oha lan. Uçtu herif. Vay. Maurice Von'un Jojo sever arkadaşlarından bir daha haber alınamadı. <laughs> Bildiğin uçtular lan. Tabi, tabi beğenirsiniz. Kemal dedi lan bu. Baksana. Mis gibi yaptım her yeri. Mis. <laughs> Güzel. Saat altı oldu. Şu böğürtleri toplayalım.
Şöyle bir bakalım etrafa ne var ne yok ya. Yeni bir şeyler gelir mi acaba? E şimdi Joja Market'e ne oldu peki? Nereden bakıyorduk lan onu merak ettim. Ne, ne oldu peki şimdi abi? Buradan geçebiliyor muyum ben? Geçiyorum. Ha Joja. Aa! Hemen kapattık. <laughs> Adamların arabası burada kaldı abi. O ne lan? Şoför, evlat halinin yüzüme gülmesini istiyorum. Neden bana bir tane tavşan ayağı getirmiyorsun? Harcadığı zamana değmesini sağlarım. Tavşan ayağı bulduğunda geri gel evlat. Aa. Aa. Bu neymiş lan böyle? Vay arkadaş, Jojo da iflas etti. Pierre yaşadın lan. Çakal. Vallahi. <clears throat> O zaman şöyle evimize gidelim. Bu bölümü de bugün bitirelim. Öbürkü bölümde artık Willy'ye gidiyorum ve o sandal o sandal istiyorum abi. Sandal gösterecek bana. Onunla sanırım adaya gideceğim değil mi? Aynen. Aynen. Onunla adaya gideceğim abi. Sonra maceralarımız adada devam edecek. Dur şu sütleri de koyalım da abi. Vay. Bunu nereye koysam lan? Şunu evimin yakınlarına aslında evimin yere yakına koysam. Şuraya olmuyor değil mi? Şöyle koyalım. Heh, heh, burada kalsın. Sütlerimizi koyalım abi. Nice. Nice hocam. Şu barak ama şey. Ne, neydi bunun ismi ya? Ben niye bak ben buğday ekmişim. Buğday yok ya buğday ektim. Meğersem buğday varmış. Oha. Ben bunları unutmuşum lan. Şeftali. Aslında şu bir tane daha gider. Şurada iki tane daha dizersem nice. yedi gün, on gün, on üç gün tamam. Arada büyüsün. Şu buğdayları satarım tekrar. Kaç tane şeyim olmuş?
elli tane elmas. Çok iyi. kırk sekiz K K ediyor. Oha. Neyse yatalım ve burada da bölümü bitirelim artık. Uh, lan Tayyip. Hadi bakalım yatalım. Kısa günün karından beş bin gold gayet iyi. Öbür bölümde de artık Villa'ya gidip adanın kilidini açarız bakalım. Arkadaşlar buraya kadar izleyen varsa çok teşekkür ederim.